Hmm.
Evet.
<laughs> Sevdin sen kollarımı.
<laughs> Una bulaştı da.
<laughs> Ama ne güzel düşünmüşler değil mi elbiseye böyle?
Vallahi çok acayip renkli, çok şekermiş ya.
Ben de bayıldım.
Bayıldım. Şimdi ne yapıyor Zahide diyorsanız tencerenin içinde boş boş niye portakalı <laughs> rendeliyor?
Ha, niye?
<laughs> Çünkü üzerine su gelecek ve Alman pastasının kreması olacak.
Of of.
Su, un, nişasta, şeker nefis olacak.
Hmm.
Vallahi gerçekten süper oluyor. Portakalı böyle rendeleyin. İsterseniz portakal sevmiyorsanız mandalina kabuğu da çok güzel oluyor. Limon kabuğu en klasiği zaten. Evet. Şöyle onu tak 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 vuruyorsun böyle.
Ay şunu da, şunu da.
Hı, evet.
Şöyle mi? Ha.
Süper oldu. İçine de sütü koyuyoruz. Bakın ne güzel hem rengini hem kokusunu veriyor. Mis gibi bir krema oluyor. Bu krema için hemen içine şöyle portakal alayım ben onu.
Oh. Ha.
Ben sana bir çırpıcı vereceğim. Güzelce.
Altını açtım mı açmadım?
Yok, henüz açmadım çünkü yumurtayı da koyacağım. Şu anda açmayayım.
Ha tamam. Ama ben bunu göstereydim izleyicilerimize, dur.
Şöyle. Heh.
Bunun içinde ne var? Şeker mi koydun?
Şu anda şeker koyduk. Bir de yumurtanın sarısını koyacağım. Şöyle yumurtanın akını alalım. Evet.
Hmm.
İyice çırptıktan sonra ocağa alabilirsin onu. Ve içine un, nişasta koyacağım. Sadece un ve nişastayla
Ay yumurta inatla. Ha şimdi gitti.
iyice çırpman lazım.
Nişastasını koydun mu koymadın? Şimdi koyuyorsun.
Şimdi koyuyorum.
İşte o yüzden daha soğukta tutuyoruz bunu.
Evet. Yumurta için de öyle. Ve birazcık, ay şunu da bırakmayayım ya.
Hmm.
Sonra.
Zebil olmasın derler bizde.
<laughs> Aynen. Birazcık da şöyle un.
Niye nişastayla onu karıştırıyoruz? Tadı daha mı güzel oluyor?
Nişasta daha güzel oluyor kremalarda ama nişasta yoksa unla da çok daha iyi sonuçlar oluyor.
Ama sen bir nişasta bir un kullandın.
Evet. Şimdi altını açtık ve hemen güzelce yumurta sarısı, süt, şeker, nişasta, un güzelce karışacak, koyulaşacak.
Hı.
Sonra içine koyulaştıktan sonra tereyağı ve vanilya girecek. Nefis bir krema olacak. Sonra o kremanın içerisine krem şanti koyacağız. Krem şantiyi de toz halinde sütle çırptık. Dolapta duruyor. Şimdi ama Alman pastasının hamurunu yapmam lazım. Yapayım mı?
Benim kocam o kadar inattır ki, hatta o kadar inattır ki hiçbir dediğimi yaptıramam. Tereyağı yaptırıyorsundur ya, o kadar da olamaz herhalde. Ama sen öyle diyorsan inanırım. Antalya'dan selamlar. Annemle severek izliyoruz. Zeynep Koç, teşekkür ediyorum. Azerbaycan'dan selamlar, sağ olun. İşine gelen her şeye inattır demiş. <laughs> En çok inat ettiği konu dışarıda gezmek. Bursa'dan selamlar. Her şeyi sorunsuz alır ama altına ihtiyaç olarak, altını ihtiyaç olarak görmez. İnat eder almamak için. Ablacığım seni seviyoruz, sağ olun. Çok şükür hiçbir şey inat etmez. Daha çok inatçı, ha daha çok ben inatçıyım. Rabbim ondan <laughs> razı olsun.
Hmm.
Şimdi hamurunu yapıyorum. Sen kremasını yaparken ben hamurunu yapayım mı?
Yap yap.
Buraya bakın, unu koyduktan sonra içine güzelce portakalın kabuğunu koydum. İçinde portakal kabuğu, şeker. Şöyle yaş maya var. Eğer yaş maya yoksa kuru maya da kullanabilirsiniz. Burada acaba niye böyle birazı sarı birazı beyaz diyorsanız, sütü ısıttım.
Niye? Süt mü var onun içinde?
Süt sıcaktı. Sıcakken içine tereyağı koydum. Tereyağını da eritecektim çünkü. İkisini bir arada şöyle buradan halledeyim dedim. Güzelce sütü, bayağı ılık süt çünkü. Tereyağıyla karıştırdım. Şimdi mayayı da içinde eziyorum. İçine üç tane yumurta da girecek. Unla güzel bir, bir tutam da tuz koyayım.
Heh, kabarsın.
Evet, güzelce zaten maya güzel kabartacak. Bir saat dinlenecek bu hamur. Bir saat dinlendikten sonra da şekil vereceğiz. Ama kremasının da soğuması lazım. Hemen yoğuruyorum. Ha, biraz da hamurun portakal suyuna ihtiyacı var.
Of, portakal sulu ne kadar güzel oldu.
Çünkü evet.
Şu an süt portakal portakal kokuyor. Nasıl mutlu oluyorum. Ciddi söylüyorum, tam mutluluk reçetesi.
Vallahi. Bir de nane kokusu öyledir, değil mi?
Ay evet, nane de iştah kesiyor biliyor musunuz?
Gerçekten mi?
Normalde mesela canınız çok bir şey yemek istiyor. Ne bileyim çikolata falan. Atın ağzınıza bir nane, taze nane çiğneyin. Bir şekilde beyne bak, aa, bugün Oytun Hoca geldiği zaman neler iştah keser onu sorayım ben. Mesela e, iştah kesenlerden bir tanesi.
Salatalık olabilir mi sence salatalık?
Salatalık iştah kesmiyor. Ben mesela bugün ne yediğimi söyleyeyim. Salatalık peynir. Sonra doymadım.
O kadar. Ay ama ne güzeldir o salatalıklı peynir ya.
Ya çok güzel ama doymadım. Doymadım.
Diyete mi başladın?
He tabii hafta sonu löp löp götürünce.
Aa!
<laughs> Allah'ım ya. Bazen vazgeçiyorum vallahi. Diyorum ki ya şu kadar az kilom var. Bir ver, bir rahatla. Belki de az. Bir de şimdi gidiyorum mesela İzmir'e. Ay ne kadar güzelsiniz, uzunsunuz. Hiç de televizyondaki gibi değil misiniz?
Ne kadar zayıfsınız.
Ha, beyin de zannediyor ki bu gerçek. Yani ekran görüntüsüyle gerçek hal, evet arada bir on kilo fark ediyor ama yine de insanın kendini bilmek gibisi yok. Arife Hanım diyor ki takım elbise giymiyor benim kocam. Düğünlere gidiyoruz takım elbisesiz, sinir oluyorum. Haklısın ama ben de çok isterim, bak benimki de giymez. Hep kotla dolaşıyor ya. Arife aynı şeyden muzdaribiz bak. Ayşe diyor ki inatla bir yemeği severse mesela kuru fasulye bir ay aynı yemeği yiyebilir. Aynı yemeği istiyormuş.
Gerçekten aman yarabbim.
Aa çok enteresan.
<laughs>
Mesela bazı kocalar da öğlen yediğini akşam yemiyor. Ya da bir gün yiyor, ertesi güne yeni bir şey bulman lazım. Allah'ım yeni yemek bulmak ne kadar zor bir şey ya. Vallahi sizin zekanıza hayran kalıyorum. Her güne bir şey bulmak. O yüzden bak programın bu kısımları inanılmaz izleniyor. Çünkü her gün yeni bir tarif veriyoruz.
Tabii. Ya aslında yemek yapmak çok kolay bir şey de işte beğendirmek. Asıl o, önemli olan beğendirmek.
Mantığı, mantığı aşağı yukarı aynı da.
<laughs> En güzeli kuru fasulye pilav, nohut pilav.
Ay eşim dışarı çıkmayı sevmiyor. Ben akşama kadar evdeyim. Eşim hiç ihtiyaç duymuyor ama o çıkmak istemiyor. Çok inat ediyor bu konuda. E Zeynep de dışarı çıkmak istiyormuş. Haklı kadın. Bütün gün evde. Erkeklere bunu nasıl anlatacağız bilmiyorum. O şimdi dışarıdan bıkmış, evinde rahat etmek istiyor haklı olarak. E ama evdeki kadın da birazcık bir hava alayım, nefes alayım, geleyim. İki yürütseniz gelseniz bile yeter bizi valla.
Ben de cuma <laughs> iki yürüseniz gelseniz.
Ha, ne yapayım? Yani öyle bir ortam varsa en güzeli o ya. Şöyle iki etrafa bakayım. Yani. <laughs> Bu arada bu oldu bak. Elimde kalacak şimdi.
Koyulaştı mı?
Koyulaştı.
Evet.
Gittikçe de zorlaşıyor çünkü tek elle ve aynı elle yapıyorum.
Onu artık kapatalım ve içine, sen pek sevmiyorsun ama tereyağı koymak zorundayım.
Kapatayım mı?
Şu kadarcık koyayım mı? Hadi hepsini koymayayım, şu kadarcık koyayım.
Ya. Tamam evet, şu kadar. Bak bu kadarını koy. Tamam tamam yeter yeter.
Şu kadarcığını da.
Yeter yeter. <laughs> Bak şu kadar tereyağından kurtardım, görüyor musunuz?
Ama lezzetten de o kadar gitti mi dersin?
Ya gitmedi gitmedi. Şeker var içinde bir dolu bak.
Peki bu da vanilya.
Tamam.
Ne koyduk şimdi? Hı. Çok nefis bir krema yaptık. Bir tane ya da iki tane hemen yumurtanın.
Bu elimde kalacak yalnız. Kuzu bu gidiyor.
Tamam, ben onu hallederim.
Ha şey gidiyor yani. Buna başka bir şeyle karıştırayım.
Yok şöyle.
Bak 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 tetik kadın, görüyor musun?
Sen ucunu elinde kalacaksın zannettin değil mi?
<laughs> Çünkü evet elimde kalacak zannettim.
Evet. Şimdi bu birazcık soğuyacak. Hatta şöyle yapacağım ben. Birazcık çabuk soğuması için şuradan
Bak kadınların çoğu derdi bundan. Ay şu mikrofon gitmesin, hep toka takıyorlar buraya. Eşim asla gezmeye gitmez, kavga eder anca. İstediği kadar inatçı olsun, tatlı dilimle yola getiriyorum her zaman. Çiğdem, darısı hepimizin başına. Görüyor musun tatlı dille? Bizimkiler anlar mı bilmiyorum. Eşim yok da arkadaşlarım var. Çok inatçılar ya <laughs> diyor. Her konuda şey, her konuda sirun çık, ha sorun.
sorun çıkartıyor demek.
Karadenizli misin? Sirun çıkarır deyince. <laughs> Dur, her konuda sorun çıkarır Zahidem. Ömrüm gitti. Gezdirmeye asla götüremem.
Acaba erkekler mi daha çok sorun çıkartıyor, kadınlar mı?
Evet.
Sanki şimdiye kadar erkeklerin hep sorun çıkarttığı ortaya çıktı gibi geliyor bana onlardan, değil mi?
Çünkü bize yazan kadınlar daha fazla herhalde şimdi. Günahlarına girmeyelim. Erkekler bir de yazmıyor böyle şeyleri. Doğru mu acaba? Ha? Kesinlikle doğru. Eşinize sorsaydım mesela.
Ya bilmem orasını da. <laughs>
Yani tahmin edersiniz mesela. İnatçılığınız var mı?
Ee, var galiba az bir şey.
Az bir şey.
Var.
Bu az bir şey burada itiraf ediliyorsa gerçeğini. Mesela hangi konuda inat ederseniz de eşiniz istemez?
Biraz biraz var galiba. Ya erkekler biraz aceleci ya da ben böyleyim. Yani böyle çok zor hazırlanıp çıkmak falan bir şeyler. Ee, biraz tabii biz tez canlıyız.
Hemen hazırlanırsın çıksın istiyorsunuz.
E bayanlar da tabii işte çok teferruat işte her şeye böyle değil mi? Biraz ince.
Değil mi derken?
Biz öyle bak.
İki bayana.
<laughs> Elif Hanım'a diyordum öyle değil mi ama?
<laughs> Tabii tabii.
Çok çok
Valla ben, benim evden dışarı çıkmam dört dakika, beş dakika bile değil yani.
yok öyle bir kadın. Öyle bir kadın yok ya.
Maşallah.
Var mı?
Vallahi ben ama
Bir
Var mı öyle?
şapkamı takıyorum ayağıma, şey öyle hazırlanmak da öyle
dakika, eğer iş... Ha.
He?
hazırlanmak.
Var mı öyle hızlı?
Canım biz de öyle saç baş yapılmayınca şapkalı mapkalı.
Yok değil mi abi? Bak kameraman abim bile diyor. Yok öyle biri.
Hangisi diyor onu bakayım, yok öyle.
Aha bu abi diyor.
Sen mi diyorsun?
Bak diyor, şu abi diyor.
O abi var ya, o bekar değil mi ya?
Öyle. <laughs> Hiç öyle kadın yok diyor.
Ha? Sen bekar değil misin?
En az yarım saat.
Sen bekarsan da nasıl bunu böyle atıp tutabiliyorsun sen? Evde kalacağım bu yüzden bak. Mustafa, sen ne diyorsun? İnat yok bizde. Vallahi doğru bak, Cem'in de mesela problem yaratabileceği şeylerden biri.
Var.
Ama ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi sizin tamam saç makyaj bir şey yok ki. Çıkıyorsunuz ceketi alıp, ama bizde şimdi saçı ayrı, makyajı ayrı.
Var. Doğru.
Bir de çocuğu hazırla.
Bir de çocuk varsa.
Ha bir dakika şimdi çocuğu hadi şöyle yapalım. Çocuğu siz hazırlayın, tamam mı?
Yok, onu beceremeyiz.
Bölüşelim.
Onu beceremeyiz.
Çocuğu siz hazırlayın. Bak biz beceremeyiz diyor, görüyor musun?
Çocuğu onu beceremeyiz.
Çocuğu hazırla, yolluğunu hazırla, olası bütün risklere karşı bezini al, şunu al, bunu al. Bir de bir problem çıkıyor, niye almadın?
Evet.
Ya her şeyde suçlu biz.
Değil, asla asla ya, suçlamak yok tabii de sabırlı olmak lazım birazcık.
Suçlamak değil tabii de. Aynen.
Yoksa bu konudan çıkamayacağız galiba biz erkekler.
<laughs> Ben gitgide batıyorum, eve giremeyeceğim yoksa deyip peki döndüm.
<laughs> Kötü.
Şimdi ne yapıyorsun?
Hayatım bu hamuru isterseniz böyle komple bütün olarak mayalandırabilirsiniz. Bir saat bekletebilirsiniz. İsterseniz de böyle küçük küçük ekmek gibi bezelere yapıp öyle bekletebilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Ben şimdi öbür aşamayı da rahatlıkla gösterebilmek için şöyle bezelere ayırıyorum. Sonra üzerine yumurta sarısı biraz sütle çırpacağım, koyacağım ve sonra hop diye pişireceğim. Bu hamurun içerisinde yumurta sarısı var. Biraz tereyağı erittik sütle, sıcak sütle. Şeker var. Oldukça fazla şeker var aslında, dört çorba kaşığı, çünkü şekerli bir hamur. Sonrasında da un, yaş maya. Yaş maya yoksa kuru maya da olabilir. Bir cimcik de tuz koyduk. Bunu böyle karıştıracağız. Bir tadına bak.
Kız tam alacaktım var ya şuradan.
Çok güzel bir krema oldu. Nefis bir krema oldu.
<laughs>
Portakal soslu.
İyi ki yağı koymamışsın. Hiçbir şey anlaşılmayacakmış.
Vallahi. Ama şimdi içine krem şanti koyacağız.
Gerçekten öyle bak. Daha bunun üstüne.
<laughs> Biraz soğuyacak. Özellikle bunu böyle yaptım. Soğuduktan sonra krem şanti, sonra pastanın arasına. Aa, bir şey daha yapacağız.
Aa.
Şu çiğ kremayla çikolatayı eriteceğiz orada.
Ne yapacağız? Hı.
Hemen üzerine şu altına koyalım. Hı.
Ha bu da en üstüne mi?
Evet evet. Şöyle hemen içine kaş- kaşık verdim.
Buna şey lazım bana. Ha yaşa.
Çikolataları da içine atayım. Hı. Evet. Kremayı da koyacağız. Mis gibi nefis. Hemen çiğ kremayla çikolatayı eritip sosumuzu hazırlayacağız.
Hı.
Evde de böyle hazırlayan birisi olsa hemen de karıştırmak bize kalsa ne kadar kolay olur değil mi? Yalnız kollarıma bakıp bakıp bayılıyorum ya.
Tabii.
Nasıl güzel yapmışlar.
Bana da o renkler.
Bak el örgüsü yapan, şimdi el örgüsü yapan bir sürü kişi var. Bunu satan da bir sürü kişi var. Şimdi doğrusu kim bilir kaç para bu kıyafet. Bunlar bize biliyorsunuz stylinglerimiz getiriyor, sonra geri götürüyor. Kim bilir mesela bunun fiyatı ne? Bu markalaştırmak artık ve buradan para kazanılıyor. Bizim ihtiyacımız olan da aslında Türk milleti olarak bu. Şu işi yapıyoruz. İşte bunu bir de marka haline getirip bu hale getirmemiz lazım. Bir şekilde. Hmm. Allah'ım sana geliyorum.
Ben öyle örgü yastıkları, örgü örtüleri de çok seviyorum.
Ha, ben de çok severim.
Masa örtülerini falan.
Bir tarafım aynen öyle çok modern. Modern şeyleri de seviyorum ama bu bizim el işimiz. Hele bu eski kıyafetlerimiz falan bayılıyorum. Sordum İzmir'de. Ben diyor dedim hep böyle eski kıyafetleri giyiyorum, bayılıyorum. Yöresel kıyafetler giyiyorum, çok seviyorum. Vallahi giy dediler. Herkes çok memnundu.
Evet, çok da yakışıyor ama.
Ben de öyle olunca vallahi
Vallahi yakışıyor. Eridi mi?
eridi eridi hem de nasıl eridi.
Tamam. Şimdi bak niye bir tanesi böyle bir tanesi böyle biliyor musun? Hii.
Esra dur bilmiyorum. Esra diyor ki çok inattır. Onun yapma dediği şeyi yaparsan boşanma derecesine kadar gideriz. Eyvah eyvah. Gülsüm de diyor ki on iki yıllık evliyim. Yaptıramadığım hiçbir şey yok. Gülsüm sen bir ara gelsene bana. <laughs> Ciddi gelsene programa.
Nasıl yaptırıyor?
Yüzünü kapatırım olmazsa. Bak ne oldu hoşunuza gitti. Bak yaptıramadığım hiçbir şey yok diyor maşallah. Gülsüm nerelisin? Yazsam bulabilir miyim acaba ya? Gülsüm bir daha yaz. Bir daha yaz. Niye nereli olabilir mesela?
Vallahi merak ettim. Merak ettim ya yani.
İzmirliymiş. <laughs> Nereli olabilir?
Bursa olsa
Bursa?
Bursa olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir.
Bursa'nın hanımları da mı?
Yani çok.
Yaptırırlar mı? Ha, bilmiyorum. Fatma Hanım diyor ki benim eşim hiç gülmez Zahide Hanım. Ben gülmeyi çok severim ama o hiç gülmüyor inatla. Allah Allah, derdi mi çok kocanın, niye gülmüyor ya da alışmamış. Yani öyle çok sırıtık adam da ben şey yapmıyorum ya.
Bence eridi o hayatım, onu iyice fazla fazla, evet, sohbet ederken <laughs> yanıyordu.
Biraz bir ağır abi. Ha, eridi hatta fazla fazla kaynattım bile, dur okuyacağım derken. Siz yazın bile çok enteresan şeyler yazıyorlar. Bak Şule diyor ki çok inatçı, saçlarını kazıtıyor. Neymiş? Karizmaymış. Bak saçı olmasa anlarım ama çok da gür saçı. Saçı gürken kazıtmak ne kadar kolay. Önemli olan tabii saç yokken mecburen kazıtılıyor. O kimilerine de çok yakışıyor ya. Benim İzmir'de bir arkadaşımız var, adı Cem onun da. Acayip yakışıyor yani adama. Hep onu öyle saçı olsa bu kadar olmaz. Tülay Hanım diyor ki eve girince üstünü değiştirmiyor. Neymiş? Rahatlığı, ha rahatlığı sevmiyormuş. Açık tembellik olabilir mi acaba? Ne sanki biraz. <laughs>
Halbuki hemen insan üstünü değiştirmek ister.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bir itiraftır bu da benden.
Bak abim de sosyal medyasını kontrol ediyor. Yazmışlar mı?
Yazmışlar çok. Selam, herkes size selam söylüyor.
Ne diyorlar? Sağ olsunlar. Teşekkür ederim.
Bursa'ya yalnız zor gidecekmişiz. Çok şey yapmışım galiba. Dilim sürçmüş.
Eyvah.
<laughs> Ben bu gece burada <laughs>
Hii. Dur, programın sonuna kadar düzeltiriz. Hanım izliyor ona göre yani.
düzeltiriz. Siz varken, siz varken bize bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz, sen merak etme.
Yani Zahide Hanım var.
Biz yokken de bir şey olmaz.
Kurtarır bizi.
Karın seni çok seviyordur eminim ama gönlünü de alacaksın, öyle seviyor diye güvenmeyeceksin.
Ya bir şey deme, kötü bir şey demedik ki ya. Gevşekler biraz, hızlı olsunlar falan yani, değil mi abla?
Bırak on saatte hazırlanamıyor dedin ama. <laughs>
<laughs> Biraz hızlı olmak lazım, değil mi?
Bak hala bence batıyorsun sen. Ben seni toparlayacağım sonra.
Sustuk. Peki.
Sen sakin. Hah.
Tamam, şimdi börek.
Şimdi dur, börekten önce Alman pastası.
Evet, Alman pastasını biraz hızlı yaptım tabii. Aslında hani birazcık bu kremanın falan soğuması lazım. E,
Niye Türk değil bu da Alman pastası ki ya? Oradan mı şey yapmışız?
bilmiyorum, öyle öyle demişler. Hiçbir fikrim yok gerçekten Alman pastasının isminin neden Alman pastası olduğunu.
Hmm.
E, şimdi şöyle kremayı, çiğ krema çikolatayla erittik. En son üzerine gezdireceğiz. İstersen sen de hemen üzerine gezdirebilirsin oradaki kremayı bunun üzerine ve Alman pastası nefis bir şekilde hazır olur.
Hmm.
Nasıl olmuş krema?
<laughs> Mustafa ile karşılıklı çaktırmadan konuşuyoruz. Mustafa diyor ki, bu ne demek diyorum? Göbek gitmiş diyor. Elbise çok güzel saklıyor. Ama hala duruyor, merak etme. Biraz da içime çekiyorum. Bir de itiraf ediyorum.
Yo, göbek gitmiş evet, er-, erimişsin. İzmir yaramış.
Yok ayol, ne gitmesi, İzmir'de tutamadım kendimi. <laughs> Daha önümüzdeki hafta Aras'ı da alıp götüreceğiz. Artık kayınvalidem kim bilir neler neler yapar bize. Çok tehlikeli. Hem çok güzel ama çok tehlikeli. Çok güzel yemek yapıyor ve yiyemeden duramıyorum. Ben ne yapacaktım?
Ya.
Sen bana bir şey dedin.
Çikolatayı bunların üstüne şöyle gezdireceğiz hayatım.
Ha, en sevdiğim kısma gelmiş sıra.
Evet. Ben şimdilik şöyle göstereyim. Geri kalanlarını sonra yapacağım. Üzerine çikolatayı gezdirelim. Çünkü daha ustalarımızın böreği var. Onlara da yetişeyim diye hemencecik.
Bu da hiç olmamıştı programda. Böreği yapan var. Bir de ben bu böreği yerim diye gelen var.
Evet, bir de yiyen var.
Gerçekten öyle ya.
Açım diyor. Orhan diyor ki açım üç gündür.
En son kaçta yemiş Orhan Bey yemeğini?
Ne iki gündür yemiyor cumadan beri çocuk.
Yok artık.
Evet.
Ciddi mi?
Evet.
Hayır hayır hayır.
Oruç tutaydın bari.
Ne zaman? Oğlum yalan söyleyeyim, dün yemedim dedin ya, bugün iki.
Bence o dayanamamış, yemiş.
Ha?
Yedim yedim.
Yedin mi?
Hiç yememiş gibi durmuyor bak.
Yedim. Dayanamadım, yedim yine de.
Yemeyecektin hani oruç tutacak.
Yemiştir, yemiştir.
Kandırıyor bizi ya.
Zahideciğim acayip güzel gözüktü.
Baksana hiç onda. Neydi şu?
Ama bunları yiyemezsen yarısını yemen lazım.
Misafirlere de kalsın.
Misafirlere de kalsın. Eyvah eyvah.
Yok öyle bir şey. <laughs> Misafirleri yapıyoruz. <laughs> Var.
Sizi kandırmış, ben bunların hepsini yerim diye.
Ya yok yok. Ya buraya kadar canlı yayına çıkayım diye.
Olsun.
Değil mi?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kesinlikle hepsini.
Yiyecek hepsini ya.
Ama gerçekten onu yemek ne kadar mümkün bilmiyorum.
Ha.
Ee, bir de ne kadar hani sonradan sıkıntı olur bilmiyorum. Gideyim yanlarına. Ay dur dur.
Sıkıntı yok ya. Devam değil mi?
Tam çikolata da kaldım ya.
O kalsın, dibini ben yerim.
Gidemiyorum.
Hepsini sıyırma yahu.
Ya.
<laughs> Hepsini sıyırıyor, hiç bana bırakmıyor tencere.
Hii, burada bir tane dünya şekeri bir güzel kızım vardı.
Ona mı vereyim?
Bir de Aslı'nın kardeşi. Bir tanesi ona, bir tanesi ona. Ay nerelere koysam bunu ben?
Tamam. Daha bir sürü yapacağız. Onların üstüne de koyarız.
Ha tamam tamam, herkese yetsin.